Dışarıda tabii malumunuz seçim zamanıdır. Bizim her şeyimiz şeffaf bir şekilde yıllardan beri 15 yıldır hep şeffaf yapıyoruz. Bundan sonra da şeffaf bir şekilde olacak. Şimdi bazı dışarıda duyuyoruz yani işte bugün ihalesi olan arsa daha önce birilerine verilmiş, yok satılmış. Sizin de gördüğünüz basının değerli arkadaşlar da şu anda 4 arkadaş ihaleye giriyor. Burada açık ihale, açık artırımla olacak. Burada kurumun menfaati her şeyin üzerinde tutulacak. En iyi değeri verilen arkadaşa verilecektir. Bizim için kim girmişse, kim talipse iş fark etmez. Dediğim şekilde kurumun menfaati gözetlenecektir. Sizden ricam bunları özellikle yansıtmanız. Yani hiçbir kimseye peşkeş çekmemişiz, çekilmeyecek. İhalelerimiz şeffaf yapılıyor. Daha önce de bir arsa satış olmuştu. 8 kişi girmişti. Belki giren arkadaşlar 2 kişi, bir kişi de şu anda yine aramızda ihaleye girmiş. Hiç kimse bilmeden kulaktan duyma bilgilerle kamuoyunu bilgilendirmesin, ortalığı karıştırmasın. Basının huzurunda açık ihale ile arsa satışlarımızı yapıyoruz. Teşekkür ederiz. Sonuna kadar da bekleyebilirsiniz yani burada. Buyurun. Evet.